Al abi.
Bu altıncı idare
Al canım.
İki şuradan geçtik ya.
Osman. Mikrofon orada.
Gücüm bize mi yetiyor?
Sorunun ne abla?
Biz, biz de size mi satılmışlar ya? Ya arkadaşlar, basın mensubu arkadaşlar.
Osman durun.
Hiç görmedim. Nasıl görmedim?
Ya arkadaşlar bugünkü konumuz bu değil. Yapmayın ya.
İndirin kameraları.
Tamam indirin ya. Tamam tamam arkadaşlar. Ya beyler
Yavuz,
Ama yani bakın biz günlerdir biz de bunlarla
Arkadaşına sor, şahsına söyle.
Buradaki konu bu değil zaten.
Siz emeklisiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl şahsına söyleyeyim ya? Kadın bize donmuş şerefsiz diyor. Abi biz de emekçiyiz bak, günlerdir uyumuyoruz bu iş için. Terbiyesizlik yapmasın kimse.
Abi arkadaşlar sıkı
Burada da şahsa hakaret var.
Basın emekçisi arkadaşların hepsine saygı duyuyoruz. Yaptığınız işten dolayı. Sadece kurumsal olarak bir arkadaşım.
Bakın, bakın, kurumsal bir sorun varsa kurumsal olarak halledersiniz. Burada şahsa saldıramazsınız.
Öyle bir şey yok.
Anladınız mı? Satılmış ne demek?
Olmaz.
Arkadaşlar ben de aynısını söyledim.
Terbiyesizlik yapıyorsunuz.
Tamam, tamam. Tamam, avukat hanım geldi.
Bakın buradayız. İki buçuk saattir.
Arkadaşlar, avukat hanım geldi, basın açıklaması yapacak.
Vatandaşlar olarak açmış olduğumuz davanın duruşması görüldü bugün. Ee, geçen sene e, Mayıs iki bin on ikide açmış olduğumuz davada e, bugün Taksim Meydan Projesi olarak anılan, yayalaştırma projesi olarak anılan e, projenin e, plan tadilatlarının, yani bir bölü bin, bir bölü beş binlik koruma amaçlı imar plan tadilatlarının iptali için e, vatandaşlar olarak başvurmuştuk. Ben de vatandaşları temsilen bu davayı açtım. Ee, şimdi aradan geçen sürede biz defalarca yürütmeyi durdurma istedik. Ee, maalesef yürütmeyi durdurma e, taleplerimiz reddedildi. Ve e, bu e, red kararları sonucunda maalesef sizin de gördüğünüz inşaatlar başladı. Hukuka aykırı olduğunu düşündüğümüz inşaatlardı zaten bunlar. E, plan tadilatlarının da hukuka aykırı olduğunu burada e, bir kez daha duruşmada dile getirdik. E, dedik ki böyle bir yayalaştırma projesi olmaz. Çünkü sizin yayalaştırma projesi dediğiniz şey e, idari işlemin konu, amaç, maksat ve e, şekil bakımından e, aykırılık teşkil etmektedir dedik. Çünkü dedik ki e, bu plan tadilatlarında, plan notlarında, plan notlarında Topçu Kışlası olarak bahsedilen ve bugün gezi olaylarının başlamasına neden olan e, o ucube yapının maalesef plan notlarında da geçtiğini görüyoruz. Bir planlama anlayışına aykırıdır bu, çünkü siz bir yerde plan yapacaksanız, bir yeşil alanı e, yapılaşmaya açacaksanız, bir kültür mirasının yok olmasına neden olacaksanız, bunun en azından en azından bir plan, e, imar planlarına geçirilmesi gerekmektedir. Hem imar yasasına göre hem iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı Koruma Kanunu'na göre e, koruma amaçlı imar planlarının e, bu şekilde yapılması gerekmektedir. Ama maalesef e, ne bu mevzuata uyulmuştur, ne kendi yaptıkları imar plan tadilatlarına uyulmuştur. E, birkaç e, yirmi yedi Mayıs'ta e, bu halkın ayaklanmasına neden olan olay aslında Koruma Kurulu e, Asker Ocağı Caddesi'ndeki e, o Gezi Parkı'na dalan projeyi onaylamamıştır. Kurul kararı olmasına rağmen maalesef kurul kararı hilafına, kurul kararına e, rağmen o caddeye de girilmiştir. Ve bu tamamen o caddeye girilmesi e, hem Koruma Kurulu kararına aykırı, hem kendi planlarına aykırı. Kendileri sunmuşlardır çünkü Koruma Kurulu'na bu planları ve kendi kararlarına uymamışlardır. Dolayısıyla da biz bugün e, bir kez daha duruşmada bunları dile getirdik ve tekrar yeni baştan yürütmeyi durdurma e, <clears throat> talebimiz oldu. E, kararı bekleyeceğiz. Karar için görüşme e, aşamasındalar şu anda. E, hem yürütmeyi durdurma kararını değerlendirecekler, e, hem de e, bütün e, iptal davamız hakkında bir karar verecekler.